Şimdi bazı kalemleri artık ödememeye başlamış SGK.
Ödüyor, ödüyor. Yalan onlar, inanma.
Şimdi bu pazartesi günü resmi gazetede yayınlandı ama.
Yalan, inanma.
Resmi gazeteye de mi inanmıyor?
İnan, hiçbir şeye. Devlet dört dört mükemmel bir şekilde çalışıyor.
Ama resmi gazete devletin gazetesi.
O devlet, o gazetelere inanma.
Siz beyefendi gibi abartmayın ama duyduğunuz her şeye de inanmayın. Özellikle kriz zamanlarında internette hızla yayılan bilginin doğrusuyla yanlışı nasıl ayırt edilir? Öğrenmek için bu cumartesi Mehmet Atakan Foça ile doğrulama atölyesine gelin. Ya arkadaş, çağırıyorum çağırıyorum, yok ki gelen giden yok. Solfasol dijital dünyada diyoruz, varlık kazanıyor diyoruz, artık sadece basılı olmayacak diyoruz. Bu sadece bir doğrulama atölyesi değil, Solfasol dijitale aynı zamanda sahip çıkmaktır diyoruz. Kime diyoruz? Gelmeyen pişman, gelen dijital. Olmadı bu ya.